Tam 25 yıldır bitmek bilmeyen bir mücadelemiz var. Zamana karşı. Dışarıdan küçük, yaşayana büyük dertlerin mücadelesi. Burada her gün yeni bir mücadele var. Tek ihtimalin kazanmak olduğu bir mücadele. Ağırlığı ölçü birimleriyle ifade edilemeyecek sorumluluklar. Bizim mücadelemiz küçücük bir hücrenin içinde ama dünyaları değiştirecek kadar. Bazen bir tuğlayla, bazen bir mesajla. Sonunda kazananın hep biz olduğumuz bir mücadele. Tam 25 yıllık bir mücadele. LÖSEV 25 yaşında. Sevgi, iyilik ve umutla.